Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle alışılmışın dışında çiçekli değil yapraklı bir yazmamla karşınızdayım. Yapraklar da çok böyle güzel gerçekten. Renkleri de görüyorsunuz. Yazmam yeşil, yapraklar da pembeli, böyle gri gibi ama gri değil bu, yeşilin bir tonu. Böyle yeşilimsi pembemsi bir yazma yapmışlar. Çok güzel, Cenk'in. Tabii yeni sezon bir yazma değil. Ben bunları çok eskiden aldım, desenlileri. Yani kim bilir ne zamanın yazmasıdır ama çok da eski bir zamanın değil. Çünkü yani bir buçuk senenin yazmasıdır. Çünkü kumaşının kalitesinden anlayabiliyorum. Cenk'in son çıkardığı yazmalar daha böyle kaliteli ve kalın. Evet, bu iki rengimi kullanacağım. Yapraklarını ve zemini bu yeşille yapacağım. 460 numara. Pembe ile de 465 çiçekleri yapacağım. Bakın böyle bu iki rengi kullanacağım şimdi. Tığlamamı göstereyim. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazabilirsiniz ya da açıklama kısmına da bakabilirsiniz. Oraya ekleyeceğim. 21 numarada şöyle tığımı da göstereyim. Tığ kullanacağım. 22 numarada kullanabilirsiniz. Şimdi sizinle daha önce hiç görmediğiniz güzel bir oya modeli yapacağız. Böyle yine altını bir yerden üstünü bir yerden aldım. Biraz da kendi yorumumu kattım. Ortaya farklı bir oya çıkardım. Sizinle onu paylaşacağım arkadaşlar. Evet, hep beraber oyanın yapımına geçelim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Yorum ve beğenilerle de bana destek olmayı unutmayın. Evet, şimdi hep beraber başlıyoruz. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Bu yakınlık iyi. Tığ battımdan girdim. Şöyle bir zincir çektim. İki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Yani şöyle örümceğinizi yan yatırdığınızda şöyle iki tığ battı uzunluğunda olsun. Tığıma iki defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Şöyle geniş geniş bakın. Önce 1, 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Gayet burada gevşek davrandım. 3 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Aradan girdim. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim. Kapattım.
Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bir de trabzanıma kapattım şöyle. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çevirdim. Buradaki 4 zincirlik yuvaya tersinden doğru battım. Kapattım. Hemen 2 zincir çekip ön yüzü çevirdim. 2 zinciri buradaki zincirimin altından girip kapatıyorum. Tekrardan 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir çektim. Aynı şekilde kapattım. 3 oldu. Böyle devam ediyorum. 4 oldu. 2 zincir çektim, kapattım. 5 oldu. 2 zincir çektim, kapattım. 6 oldu. 2 zincir çektim, kapattım. 7 oldu. Şimdi şuradaki trabzanıma da sık iğne yaparak aşağı iniyorum. Bakın birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynısına değil, yandaki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir. Bu arada yaptığım yaprağım olacak. Şimdi çiçek zeminini oluşturacağız. Yine iki tığ battı uzunluğunda örümceğimizi yaptık. Yine tığıma iki defa doladım. Sıradan sayıyorum bakın 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Yine geniş geniş bakın böyle. İlkini tek, sonrakileri çift şekilde tığımdan çıkardım. 5 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 7 tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yandaki tığ battısına batıyorum. Kapatıyorum, bir zincir. Şimdi bir tane bundan, bir tane bundan olacak arkadaşlar. Yine şimdi iki tığ battı uzunluğunda örümceğimizi yapıp şu yapraktan yapacağız. Ben alt kısmını yaptım, üst kısmını hiç yapmadım. Şöyle şuradan göstereyim bakın size. Evet bakın bir ondan bir bundan şeklinde alt kısmımız ilerliyor. Burada farklı bir oya var. Şimdi üst kısmının yapımına geçeceğim. Böyle bile çok şık. Evet, üst kısmının yapımına geçelim. Evet, renkli ipimi aldım, tığıma sabitliyorum.
Şimdi burada 5 zincirlik alanımız vardı hatırlarsanız. 5 zincirlik alana çok sıkmadan girdim böyle bakın. Çok sıkmadım burayı çünkü bu tarafa doğru kaydıracağız. Bakın kaydırayım hatta. Evet. Şöyle bir zincir çektim. Tığımda ipimi minik uzattım bakın böyle. Zincirin yuvanın içinden girdim. İpimi aldım. Bir zincir uzattım. 2. İpimi aldım. Dibinde bir zincir uzattım. 3. Devam ediyorum. 4 5 6 7 8 9. Bir tane daha yapacağım. Bir dakika, ipim yarıldı. Evet, bu modelde birazcık böyle ipim yarılabilecek. Ve 10. Evet, bakın böyle 10 tane ilmek topladım. Şimdi ilkini çıkarıyorum bakın. Birinciyi çıkardım. Bir tane ilmek çıkardım. Tığıma doladım. İkinciyi çıkardım. Tığıma doladım. Üçüncüyü çıkarıyorum. Çıkardım. Tığıma doladım. Dördüncüyü çıkarıyorum. Çıkardım. Doladım tığıma. Beşinciyi çıkardım. Doladım. Altıncıyı çıkardım. Evet, 7 8 9 10. Bir tane zincir çekiyorum. Evet, 10 tane ilmeğimin hepsini tığımdan bu şekilde çıkardım. Şimdi bakın şöyle ilmeklerin içine değil aralarına giriyoruz. İlk araya girdim bakın. İlk araya girdikten sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere bakın girdim, kapattım. Hemen ikinci araya giriyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere girdim, kapattım. Hemen sonraki araya giriyorum. Bakın ilmeklerin içine değil araya giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere girdim, kapattım. Bakın böyle kafes kafes olmaya başladı. Sıradaki araya girdim sık iğne ile. 4 zincir aynı yere kapatıyorum.
Sıradaki araya girdim. 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere kapatıyorum. Sıradaki araya girdim. 1, 2, 3, 4 zincir girdim. Kapattım aynı şekilde. Şimdi sıradaki araya giriyorum. 4 zincir aynı yere kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi yapıyorum. Evet, 9 tane olacak. Son kısımdaki ara çok fazla görünmese de orada da var bir aramız. Evet, bakın 9.'yu da yaptım. Yani 9 tane tomurcuk olması gerekiyor. Şimdi keseceğim. Şöyle göstereceğim size. Bakın böyle. Ben şimdi buradakileri de yapacağım. Şurada sanki bir batamamışım gibi ama bilemedim. Kameraya bakıp yaptığım için o kadarcık kusur olur diye düşünüyorum. Şunları da yapıp ütüleyip geliyorum inşallah. Evet, oyamızı tamamladım. Şunu birlikte yaptık. Diğerlerini kamera arkasında yaptım. Güzel. Bence yapılmaya değer bir model. Ben böyle bir modeli yapardım açıkçası. Böyle çiçekleri renk renk olsa daha güzel olurdu. Yani benim daha çok beğendiğim şekilde olurdu. Bu da böyle bu yazmaya uyumlu oldu diye düşünüyorum. Bakın şöyle. Yani güzel. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir kendi tasarımım. Sizlerle böyle yapabildikçe farklı oyalar paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.